Vay be arkadaşlar, gelin gelin. Ya gerçekten arkadaşlar şöyle mesai çıkışı gelip oturunca insan yorulduğunu anlıyor. Ya iyi ki geldik buluştuk ha.
Vallahi ya, gerçekten iyi ki geldik buluştuk ha.
Ya. Değil mi?
Özlemişim sizi.
Aynen ya canım.
Ee nasıl gidiyor işler?
Nasıl gitsin? <clears throat> Ben bir firmaya teklif verdim işte, cevap bekliyorum ama bütçe falan tam geçmemiş herhalde. Biraz bekleyeceğiz işte, ne yapalım?
Olur abi olur. Yani biliyorsun şu an piyasalardaki dalgalanmalar falan bütün süreçleri uzatıyor. Uzatacak. Öyle diyorlar yani.
Evet, evet. Evet, evet. Ya haklılar tabii ya. Yani çok acayip bir piyasa şu anda. Çok karışık.
Bak geçen olan bir şeyi anlatayım ben.
Bir şey söyleyebilir miyim ya?
Ha.
Ne olur ekonomi gündemi falan tartışmayalım. Yani yeter artık zaten buramıza geldi.
Ha.
Yani ben çok haz etmiyorum bu durumdan. Boş boş konuşalım ya.
Ha.
Böyle boş konu bulalım, onu konuşalım. La futbol konuşalım.
Heh.
İzledin mi dünkü maçı?
İzledim. Ha, hakem yani maçı bir yerden aldı, diğer tarafa verdi. Bravo, çifte standartın da bu kadarı kardeşim ya.
E kardeşim geçen hafta aynısı size oldu. Hani standart, hani
Biz, bize, bize.
Ama bir dakika
standart, hani...
Abi ha.
arkadaşlar yani futbolda o zaman ben sıkılıyorum yani. Ayrıca çok can sıkıcı. Devamlı aynı şeyi konuşuyorsunuz futbolda da.
O da doğru.
Doğru, o da doğru.
Yani başka bir şey konuşalım bence. Başka bir şey.
Aa, şey izlediniz mi? Dünkü olayı adam cep telefonuyla kaydetmiş hani. Açsana oradan cep telefonuyla kendi kay...
Abi yok ne olur hiç bu konuya bir girmeyelim.
Yok yok ya o kötü olan şeyi söyle.
Videosunu hiç ne olur açma şu ya, bir şiddet mevzu. Biliyorum abi her gün yeni bir şiddet mevzu şu bu. Ben ne videosuna bakabiliyorum ne konuşabiliyorum.
Ben de öyle.
Rica ederim kusura bakmayın.
Yok abi ne demek ya?
Kusura bakma.
Arkadaşlar, ay Aslı'yı gördüm geçen.
Ah, hatırladım.
Hatırladınız mı? Çok selam söyledi size. Öğretmen olmuş.
Ya.
Evet, evet. Ama böyle üzgündü biraz ya. Atanamamış. Yazık kız hani bayağı böyle zor durumda kalmış filan. Ben yine gündemden konuştum ya. Atanamadı filan deyince pardon <laughs> kapatıyorum konuyu.
Ee daha daha nasılsınız?
Aman abi yok daha daha nasılsınız bir şey kalmadı. İnan ben böyle tıkandım ya, içim çekildi ya. İnan böyle yeni bir sohbet açacak halim kalmadı. Yani böyle nasıl söyleyeyim, ee, yani benzini bitmiş araba gibiyim.
Heh, aynen ya, aynen.
Bak örneğin bile gündem içinde yani anladın mı? Gündemden bir türlü çıkamıyorum ya.
Ne yapacağız kardeşim böyle yan yana oturup bön bön oturacak mıyız? Sohbet muhabbet etmeyecek miyiz? Bu nedir ya?
Ne bileyim abi.
<clears throat> Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Ya deminden beri bir kulak misafiri oldum da. Aynı dertten muzdarip biri olarak ben size yardım etmek isterim.
Ne?
Aa, nasıl yardım edeceksiniz siz bize?
Benimle gelmeniz lazım.
Aa.
Bakın bana güvenin. Derdinizin dermanı nerede çok iyi biliyorum. Gelin benimle. Güvenin bana, gelin benimle.
Yürü gidelim çocuklar, ne muhabbet olur.
Ya bir deneyelim bari.
Gel yürü.
Rica ediyorum, gelin.
Hadi buyurun.
Bir dakika, bir dakika. Bir... Kardeş.
Bizim bu saatte böyle izbe bir sokakta falan ne işimiz var? Bizi nereye getiriyorsun sen ya?
Abi korkma, korkma. Sizi burada inanılmaz bir adamla tanıştıracağım. Vallahi işinizin çözümü... Ha, geldi geldi. Feridun abi. Abi ne haber?
Kardeşim, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, sağ olun. Abi, bu arkadaşlar ülke gündemi yüzünden sohbet edemez hale gelmişler. Şunlara bir yardımcı olsan.
Anladım, ben halledeceğim, tamam.
Sen sen, sen ne abi?
Kardeşim ben lafı hiç uzatmıyorum, hemen şunu al.
Bizde yok öyle şeyler abi.
Yok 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 yok.
Yok yok yok. Ne?
Bu kadar panik yapacak bir şey yok. Memlekete yeni girdi. Çok güzeldir ha, dosta gider. Şuraları kolaçan et.
Ben de ben de.
Kanada'da bir hayvanat bahçesinde nesli tükenme riski olan pandanın doğum yapması büyük sevinç yarattı. Tüm ülke bu şirin panda isim bulmaya çalışıyor. İsim önerileri ve basındaki yansımalarıyla yetmiş beş liraya bırakırım size bu gündemi.
Eyvallah. Ya birader bu...
Ben hiçbir şey anlamadım.
Pardon bu ne, ne satıyor bu adam? Ne oluyor ya?
Kardeşim, Feridun abi gizlice sınırdan başka ülkelerin gündemlerini sokuyor bizim ülkeye.
Ha!
Nasıl bir şey? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ben anlatayım kardeşim sana. Şimdi bizim ülkenin gündeminden sıkılanlar için böyle refah seviyesi yüksek Belçika, Norveç, İsviçre, İsveç gibi böyle ülkelerden ben kaçak gündem getiriyorum. Gündem kaçakçısıyım kardeşim ben.
Gündem kaçakçısı mı?
Aynen öyle.
Feridun abicim.
Kardeşim.
Abi ben arkadaşları getirdim. Top artık sende.
Tamam.
Beni de bir avantamı görürsün değil mi?
Sen şunu al devam et. Al devam et hadi.
Abi sen süper bir adamsın. Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar böyle bir şey kim neden satın alsın ya? Ben gerçekten anlayamadım. Şu an ne yaşıyorum?
Gir al değil mi?
Feridun abi, Norveç gündemi var mı abi?
Ha. Var al.
Norveç'te hobisini geliştirmek isteyenlere devlet tam dört yüz euro hobi fonu ayıracakmış. Sanat, botanik ya da spor gibi alanda hobisini beyan eden kişiler sorgusuz sualsiz desteği alabiliyormuş.
Yavaş lan yavaş çarptı çarptı çarptı. Acemi kullanıcılarda oluyor bu. Oğlum önünden almıyoruz. Yavaş yavaş oku lan tane tane.
Şöyle oturayım abi.
Sakin ol tamam.
Sanat, botanik ya da spor gibi alanlarda hobisini beyan eden kişiler sorgusuz sualsiz bu desteği alabiliyormuş.
Bak eline yüzüne kan geldi görüyor musun?
Oh! Ülkede hobisini uyuma olarak gösterenlere de bu fon verilmeli mi diye tartışılıyormuş abi. Oh be! Sonunda beni mutsuz etmeyen bir gündem buldum abicim.
Alayım kardeşim tamam.
Ücretimi vereyim. Arkadaşlarla konuşurum ben bunu.
Bu adam uhu dedi gitti ya. Uhu dedi. Yani böyle e, ne bileyim fırından ekmek alır gibi gündemini aldı gitti.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hobi de iyiymiş ha. Siz olsanız hangisini seçerdiniz?
Bak ben ne yapayım?
Şş, kardeşim o öyle olmuyor yalnız. Başkasının gündeminden otlanmıyoruz. İstiyorsanız vereyim hemen.
Yok yok yok.
Ben bilirsin.
Kolay gelsin Feridun abi.
Evet. Gel canım benim, ne yapıyorsun?
Ay abi ya, vallahi hoşlandım çocukla ilk kez buluşacağım.
Ha.
Varsa elinde bir İsveç gündemi veriver be.
Ha, İsveç'im yok ya. Finlandiya'm var. Çok güzel dosta gider vereyim mi?
Ay Finlandiya.
Ha.
Bilmiyorum ki güzel olur mu dersin?
Kızım aynı gündemi ben kendim de kullanıyorum zaten.
Aman abi ya. Geçen hafta da öyle dedim. Vallahi verdiğin gündemle muhabbet onuncu dakikada kilitlendi kaldı. Böyle mal gibi bakıştık çocukla.
Ablacığım olabilir mi böyle bir şey ya? Bu gündemle benim bir ay sonra evlenen çift tanıdıklarım var. Bir sıkıntı olursa biz yerimiz belli, buradayız zaten. Al sen şunu.
Ay evlenen falan diyorsun abi ya.
Tabii canım, sen bak ona ya.
Ha. Finlandiya'da aileler bebeklerini bir gün boyunca eksi beş derecede dışarıda uyutuyorlar. Aa, uzmanlar bunun uyku kalitesini arttırdığını söylüyor. Ay abi bu iyiymiş be.
İyiymiş tabii kızım. Ben kendi evde çoluğumun çocuğunun önüne koymadığım şeyi sana niye vereyim ya? Biz bunu ailecek kullanıyoruz. Sen şimdi ilk buluşmada hemen soruyu soruyorsun.
Aa.
Sen çocuğunu uyutur muydun diye oradan muhabbet akıyor gidiyor.
Ha.
O tıkanmalar falan hep kullanıcı hatasından.
Ay hadi inşallah abi ben bu gündemle evlenirim diyorum. Ha ne dersin?
İnşallah, inşallah canım oğlum.
Ay canım benim. Hadi kolay gelsin abi.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlar adam bayağı sarımsak gibi ya. Her derde deva oluyor yani gündemleri.
Vallahi Elon Musk gelsin bundan girişimcilik öğrensin ha.
Abi estağfurullah ya. Gözümüz yükseklerde değil. Hani ben öyle çözümcül biriyim naçizane.
Müthişsin ya. Aa, bir geliyor, bir geliyor.
Vallahi müthiş ya.
Telefon değil zaten.
Feridun. Feridun. Acil gündem ocağına düştüm abi.
Hayırdır?
Abi bu kızın bir yıldır peşindeyim. Çok hoşlanıyorum ondan. Tam kıvamına geldi. Dedim ki eve gidelim. Tamam dedi. O arada dedi senin ev kira mı? Sonra sohbet memleketteki kiralara evrildi. Gündem bitti.
Aslı, kızım ben çok sıkıldım, aşırı bunaldım ya. Aşk modundan tamamen uzaklaştım. Hayır hayatım, bu gece ben onda falan kalmam. Sana geleceğim kanka.
Yok gelmiyor. Gelmiyor. Acil pozitif gündem abi.
Ya şimdi çok etkili bir şey var bu durumlar için elimde ama...
Ama?
Aması kendime ayırdım abi. Ben onu sana veremem ya.
Yapma abi. Vallahi ne istersen veririm al. Al abi al al. Allah aşkına al.
Ya yok şimdi parayla falan olacak iş değil bu, anladın mı? Seni biraz aşar bu.
Nasıl aşar ya?
Veremem.
Ya hayatım, ya konuştuğumuz konu birazcık beni sarsa adamın evindeyim şap. Ama yok yani, istemiyorum kesinlikle. Konular asla güzel yerlere gelmiyor.
Abi. Abi.
Ulan senin durumun benden daha Tamam ulan bana şey yok mu?
kötü.
Al. Al şunu git, başın belaya sokacaksın beni. Hadi tamam.
Allah razı olsun abi.
Hadi.
İzlanda mı bu?
Ha.
Hayatım gel gel bak sana ne anlatacağım gel. Gel.
Ya evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ben adama iyiden iyiye ısınmaya başladım. Adam var ya gerçekten resmen modern zaman muskacısı ya.
Gerçekten ya. Hakikaten ya, acayip. Ama çocuklar ya bağımlısı falan olmayalım, bilmiyorum bu işi.
Ya ne bağımlısı arkadaş? Ya böyle bir şeyin bağımlısı mı olur?
Gel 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 çabuk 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 çabuk.
Ne oldu?
Feridun abi.
Ne oldu?
Feridun abi, Feridun abi gel. Feridun abi.
Oğlum ne oldu?
Abi, abi çok acilinden bir şey var bu çocuğa, çabuk.
Yapma ya, neyi var bunun, ne oldu?
Abi şu senden aldığımız yaklaşan bahar aylarıyla birlikte İngiltere sokaklarında sincaplar görülmeye başladı gündemini konuşuyorduk abi. Sonra yurt dışına gitmemiz lazım. İşte Erasmus yapmamız lazım, oraları görmemiz lazım falan derken konu döviz kuruna gelince...
Krize girdi abi çocuk.
Tamam sakin olun, ben halledeceğim. Yani kalıcı etkisi olmayan bir şey var elimde, onu yapacağız.
Ah, pozitif gündem verin bana! Ah! Ah gündem!
Tamam sakin ol. Bak sen de arayı çok açtın, ondan oluyor. Kaç param var, kaç param?
Ah, al, al. Al hemen ne var ne yok verme. Ah!
Kaç, tamam tamam.
Al, al şunu oku hemen. Çabuk, çabuk.
Ver, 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 ver.
Çabuk gidiyor, çabuk.
Ver. Ee, kankacığım, kanka, Polonya'da kurabiyeden yapılan dev yılbaşı ağacı şehirdeki çocuklar tarafından yenip bitirildi. Ee, belediye başkanı yaptığı açıklamada iki bin tane daha yenisini yapacağız. Bütün çocukları bekliyoruz dedi. Abi senden razı olsun Allah ya. Yemin ediyorum bak düzeldi çocuk.
Yalnız kalıcı değil etkisi, dikkat edin.
Ah, tamam.
Ay abi çok sağ ol. Allah razı olsun abi ya.
Ne demek güzelim, gençlerimizin yüzü gülsün. Derdimiz o bizim.
Yalnız gündemde dışa bağımlı olmamız normal mi ya? Ha? Zaten bütün sektörlerde dışa bağımlıyız. Ah döviz arttıkça fiyatlar da artıyor.
Ay tamam abi, etkisi azalıyor. Etkisi azalıyor abi.
Tamam ben dedim etkisi kalıcı değil diye. Bana bak, Birleşmiş Milletler toplantısında Kanada Başbakanı'nın renkli çorapları dikkat çekti. Sıkıntı yaşarsanız tekrar şundan bir iki tane verirsiniz.
Tamam abi. Çoraplar gel kanka.
Ah.
Gel kanka, çok kötüsün kanka.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Ya bu çok fena bu çocuk.
Adamı götürdüler ya.
Adam amatem gibi adam ya. Vallahi ben adama artık karşı koyamıyorum arkadaşlar.
Ben hallederim. Abi. Bize de sarsana oradan bir tane.
Bunları çok şey yapmadan alın.
Vallahi.
Bakın orada.
Teşekkür.
Aldım aldım.
Kıpırdama! Polis!
Eyvah. Şunu iki dakika alın. Abi ben korkarım abi. Tut tut tut. Sakla sakla.
Ne oluyor lan burada?
Bir şey olduğu yok amirim. Muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Oğlum.
Yok ya. Ben para aldığını gördüm ama.
Nerede?
Sen gel bakayım.
Ya ay.
Gel gel.
Ya ilk uygulamada bizi alıyorsunuz.
Lan yürü. Siz de kaybolun.
Abim geçmiş olsun.
Oğlum adam pardösüyü burada bıraktı.
Aa, bende de bir tane var.
Oğlum bu var ya servet değerinde resmen.
Aç rastgele aç.
Hadi bakalım.
Sen başlıyorsun.
Paris Belediyesi'nin yaşlılara ücretsiz kruvasan yanında neden kahve yok tartışmalarını beraberinde getirdi. Aa. Danimarka'da sıra beklemeden kahve alan devlet başkanı kendisini üç gün odasına kilitledi.
Ay.
İsviçre'de çocuk...
Ay dur, İsmail yavaş yavaş sindire sindire gidelim yavaşla ya.
İsviçre'de çocuklara ücretsiz dil eğitimi önergesi oy birliğiyle kabul edildi.
Aa! İsmail ne oldu sana?
Ne olacak canım? Gündemden düştü.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.